Evlerini, anılarını geride bıraktılar. DAEŞ zulmünden kaçıp Türkiye'de yaşama tutunan Türkmen aileler zor günler geçiriyor. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle zor durumda olan aileler işte bu derme çatma evlerde yaşam mücadelesi vermeye çalışıyor. Salgın nedeniyle birçok aile işsiz kaldı ve Ramazan'da evine bir lokma ekmek bile götüremiyor. Komşusu açken tok yatan bizden değildir ilkesini benimseyen Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği ve Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı bir kampanya başlattı. Bu kampanya sayesinde yardıma muhtaç ailelerin yanında oldular. İhtiyaç sahibi ailelere yardımları ulaştırmak için Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Mehmet Tütüncü ve ekibiyle yola çıktık. İhtiyaç sahibi aileleri tek tek ziyaret ettik. İlk adresimiz Telaferli bir anne ile iki çocuğunun yaşadığı bu evdi. Kapısı kırık, buz gibi bir evde günlerini geçirmeye çalışıyorlardı. Annenin ne bir geliri vardı ne de sırtını yaslayabileceği bir akrabası. İlk eşini Telafer'de kaybeden Büşra Mahmut, DAEŞ sonrası kızıyla Türkiye'ye kaçmış. Hayatını düzene sokmaya çalışırken ikinci eşi de onu nasıl geçinirler diye düşünmeden bırakıp gitmiş. Şimdi bu derme çatma evde iki kızıyla yaşamaya çalışıyor. Tabii hayırseverlerin yardımları olursa.
Faturalarımız 2 ayın faturası şimdi bende var, ödenim ben.
İki çocuğunuz mu var?
İki çocuğum var.
İki çocuğunuz. Tek başınıza burada hayat mücadelesi veriyorsunuz.
Doğrudur.
Peki gelir nereden?
Nerede geldi onun yardımından bakın. Yardım kira 200'dü.
Tütüncü ve ekibi aileye gıda ve para yardımı yaparken ödenmemiş faturalarını da alıp aileyi sevindirdi. Bir sonraki durağımız Telafer Türkmeni olan Hıdır amcanın eviydi. Yerleri kırık beton, duvarlarının sıvası dökülmüş evde çocuklarıyla ve torunlarıyla yaşıyordu. Ailesiyle kiraladıkları bu soğuk gecekonduda yaşam mücadelesi vermeye çalışıyordu. Bizleri görünce çok mutlu olan Hıdır amca yaşadıklarını anlatırken duygulandı, gözyaşlarına hakim olamadı.
Bizi esbabı biz Sünni bir tayda, Şia bir taydaydı, Rafidi vardı. Tayyar geldi bize vurdu, bomba saldı, bomba saldı. Çok adamımız öldü, çok.
Peki burada nasıl geçiniyorsunuz?
Maişetiniz necə?
Elhamdülillah. Allah versin size yeriyle yardımcıları kasır etmiyor bize, bir şey getiriyorlar bize. İşte benim de bir küçük maaşatımız, oğlumuz işli işte. O getiriyor, bu getiriyor. Allah razı olsun sizlerden. Vergiler çoktu. Allah razı olsun sizlerden. Ölüm gideceğiz sizlerden. Muhtaç eləməsin bir şeye.
Memleketini özlemle yad eden Hıdır amcanın dilinden dua eksik olmuyordu. Onları yalnız bırakmayan hayırseverlere hep dua etti.
Hacı eləsinizler inşallah. Hacı olalım inşallah. Orada biz memleketimizde biz vergimiz var idi, akilimiz var idi, aylık işardık, paramız çok idi. Burada geldik bunun, onun bunun eline bakmışık. Nice olur, ilahi yarım.
İnşallah iyi olur, dönersiniz memleketinize muazzez mükerrem inşallah.
Hıdır amcanın evinden çıkıp bir başka Türkmen ailenin evini daha ziyaret ettik. Irak'ta polis olan baba ailesini görmek için Türkiye'ye gitmiş. Ancak salgın nedeniyle yolların kapanmasıyla işten atılmış. Hiçbir geliri olmayan aile zor günler geçiriyor.
Irak'ta ben polisiydim. Mesela beni orada istediler. Gittim ben oraya. Oradan buraya gelince hanımım, çocuklarım görmeye. Hanım da zaten onda mesela karnım zor hastaydı. Dedi gelmezse yoktu. Ben burada halim çok zordu. Gel buraya. Ben de geldim buraya. Ama dünya her şey mesela bu hastalık burada oldu. Burada yollar şeyler kapandı. Kaldım böyle.
Normalde Irak'ta polistiniz, salgın nedeniyle Türkiye'de kaldınız, kapalı kaldınız, gidemiyorsunuz.
Gidemedim de. Gidemediğim zaman da mesela beni huruba geçirttiler. Dedi evet beni attılar. Ne yaptım ben? Mesela benim de 25 yılım var. 25 senem var benim. Mesela her yere gitmişim. Basra'ya, Bağdat'a her yere gitmişim ben.
25 senedir polis olarak çalışıyordunuz.
Evet, 25 senedir. 1991'den beri, 5. ayın 4'ünden beri. Mesela ben polisiydim. Vallahi her yere mesela bizi kıdırdılar, her şeye bizi kıdırdılar mesela. Yani dedik gideriz, sonra ekmek üçün, ailemiz için, rızkları hatır için gideriz.
Bu evden de ayrılırken içimiz buruktu. Kim bilir, daha bilmediğimiz nice yardıma muhtaç aileler vardı. Onlar da belki yaralarına merhem olacak iyilik meleklerini bekliyorlardı.
Biz şu anda burada, ben tabii ki esnafım, burada benim dükkanım var, tanıyorum. Hepsine de veresiye veriyorum. Yani borçlarını kapatamıyorlar durumda, hatta veresiye veriyoruz yani. Yani bu aileler zaten durumu iyi olsa şu derede oturmaz yani. Elmesine çıkmasına buraya ne bir dolmuş ne de otobüs geçmek durumda değil. Yani yol yok zaten. Özellikle birbirimizi hep Allah razı olsun sizden geldiniz buraya. Muhammed Tütüncü'den de Allah razı olsun. Geldi bu ailelere ziyarete. Şimdi biz hep zaman birbirimizi tutmak istiyoruz doğrusu. Çünkü Türkmen birdir, dilimiz birdir inşallah.
Gönül Kalesi'nden Türkmen Hanesine destek kampanyası hayırseverlerden gelecek yardımlarla ihtiyaç sahibi binlerce aileye ulaşacak.
Gönül Kalesi'nden Türkmen Hanesi'ne kampanyamız özellikle bu koronavirüs döneminde çok zor durumda olan ailelerin bir nebze de olsun ihtiyaçlarını karşılamak, onların ihtiyaçlarını gidermekti. Burada da gördüğümüz gibi hakikaten çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Özellikle bu mübarek Ramazan günlerinde bu insanlarımıza bir şekilde hayırseverlerin yapmış oldukları yardımları bizzat ulaştırmaya çalışıyoruz. Bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte imkan çerçevesinde herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii ihtiyaç sahibi aileler çok fazla. Özellikle burada da bu Ankara'nın Akdere bölgesinde, yani bu varoşlarda yaşayan insanlarımız hakikaten çok zor şartlarda bir hayat mücadelesi vermekteler. Dolayısıyla işte gıda paketleriyle, dezenfekte malzemeleriyle bunlara mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla buradan bütün hayırseverlerin de bu kampanyamıza destek olmalarını ve bu insanlarımızın başta tabii gıda ve temizlik malzemeleri ama bunların aynı zamanda kimisinin ev kirası, kimisinin elektrik, su masrafları, ısınma masrafları var. Ve bunun yanında hasta olan ailelerimiz var. Bunlar hepsine tabii ulaşmaya çalışıyoruz imkanımız çerçevesinde ama gerçekten ihtiyaç çok fazla. Dolayısıyla bu kampanyamız süresince bizlere destek olacak hayırseverlere çok teşekkür ediyoruz. Mümkün oldukça yardımlarını artırmalarını diliyoruz.
Siz de kampanyaya destek olmak istiyorsanız Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı'nın hesap numarasından yardımlarınızı ulaştırabilir, bir ailenin iyilik meleği olabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği destek hattı olan +90 531 641 21 21 arayabilirsiniz.